Samimiyetimle, içten yüreğimle söylüyorum. Birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi, Ahmet Fakılı sevdasını ortaya koyduğunuz için en içten samimiyetimle yüreğimle sizleri kutluyorum. Bana bugün diyorlar ki sen ne mezunusun diyorlar. Ben diyorum ki ilkokul mezunuyum. Ben Dilkayası Üniversitesi mezunuyum diyorum. Değerli gönül dostlarım, çok kıymetli kardeşlerim. Biz Ahmet Fakılı olarak ya unutulduk ya unutturduk. Nasıl unutulduk? Ben bugün Ahmet Fakılı sevdasıyla, Ahmet Fakılı ilim, ilim, ahlaki yapısı, kültürel, manevi, coşku, çılgın değil, ahlaklı bir Ahmet Fakılı'dandım ben. Ben bugün diyorum, benim o Dilkoku Dilkayası Üniversitesi'nde mezunumuz size şöyle takminen edeceğim. Saygılarınızla, sevgilerinizle. Bugün Dilkayası mezunuyum. O Ahmet Akın'dandı. O içinizden biriydi. bin dokuz yüz altmış iki İhsan Müftüoğlu. Bugün Sorgun ilçemizin, o da sizden idi. O da içinizden biriydi. Ahmet Fakılı sevdalısıydı. İlçemizi şehirleştiren, projesini çizen, bugün İhsan Müftüoğlu'nun da bugün saygılarınız Allah'tan rahmet ediyorum karşınızda. Bugün Bugün o yetmedi dedik. İlçemizin sıkıntısı var dedik. Ahmet Fakılı yönetimine ihtiyacı var dedik. Ne dedik? bin dokuz yüz doksan üçte Zühtü Acun'u başkan ettik. İlçemize alnının akıyla, Ahmet Fakılı sevdasıyla, Ahmet Fakılı onuruyla bir kuruş borçsuz ilçemizi temsil etti. Yetimin, yetimi hakkını yedirmedi. Mazlumu zalime ezdirmedi. Alnının akıyla, Ahmet Fakılı ahlakıyla tahtından indi. Değerli gönül dostlarım, çok kıymetli kardeşlerim. Bugün aynı bin dokuz yüz doksan dörtte Ahmet Fakılı Ahmet Fakılı olmalı dedik. Ne dedik? Bir bakan gerekiyor dedik. O bakanı çıkardık, milletvekili yaptık, bakan gönderdik. Bugün saygıyla selamlıyorum. İsmail Müdürak'tı. İçinizden de Dilkayası Üniversitesi'ndendi. O da bizdendi. Değerli gönül dostlarım, çok kıymetli kardeşlerim. Bugün gelmiş geçmiş Türkiye'mizin başbakanı, cumhurbaşkanı, akıl hocasıydı, fikir hocasıydı, ahlak hocasıydı, Ahmet Fakılı sevdasıydı. Hüseyin Ünlüdurak, o da Dilkayası Üniversitesi'ydi. O da içimizden biriydi. Değerli gönül dostlarım, çok kıymetli kardeşlerim. Nice ismini sayamayacağım kadar ufuk yıldızlarımız var Allah'ın izniyle Ahmet Fakı'da. İlmi var, tıpı var, kültürü var, ahlakı var, evliyası var. Değerli gönül dostlarım, çok kıymetli kardeşlerim. Bugün Ramazan Bekar İlkokul üçüncü sınıfı buradan, şu okuldan mezun oldu. Türkiye'nin, Yozgat'ın, Sivas'ın değil, Türkiye'nin, Türkiye'nin sendika başkanlığını yaptı. on yıl ilkokulun ikinci sınıfıdır. O da sizden idi, içinizden biriydi. Değerli gönül dostlarım, bunları hocalarımız size hatırlatıyorum burada huzurunuzda. Bugün Sorgun ilçemizde on yedi yıl hizmet verdi. Ahmet Fakılı'nın yüz on bir köyüne göğüs gerdi, destan oldu, ismini verdi. Kim idi? Hacı Memiş Ünlü'yü de burada saygılarla selamlıyorum. on yedi yıl hizmet verdi. Hizmetlerini unutmadık. Hizmetlerini unutmadık. Yolumuz yok dedik, yol getirdi. Olmadı dedik, asfalt istiyor dedik, asfalt döktürdü. Olmadı dedik, arazimizin yolu yok dedik. Yolumuzu da yaptı. Bugün ne dedik? Türk Telekomu dedik. Telefonumuzu da getirdi. Bugün ne dedik? Sıkıntımız var dedik. Neydi? Su. Allah'ın izniyle suyu da getirdik. Akıttı Ahmet Fakılı. Değerli gönül dostlarım, çok kıymetli kardeşim. Ahmet Fakılı ismini yap, ismini altın harflerle yazdırma zamanı dedik. Neydi? Ahmet Fakılı belde olmalı dedik. Allah'ın izniyle birliğimize, beraberliğimize belde yaptık. Ama kaç yıl dayandık? on yıl, on. on yıl, yıldan sonra hüsrana uğradık. Değerli gönül dostlarım, çok kıymetli kardeşlerim. Yüreğimle, açık ve sözlüğüme söylüyorum. Şu ecdadımın, şu kabristandaki ecdadımın kemikleri sızlıyor. Annelerimizin, bacılarımızın gençleri yüreği yanıyor. Ahmet Fakılı dedik, boynumuzu eğdik. Yeni bey, yeni yer beldesi dünya gücümüz yetmiyor. Değerli gönül dostlarım, çok kıymetli kardeşlerim. Hepinizi burada saygıyla selamlıyorum. Almış ısmarladık diyorum. Gönlümüz sizlere emanet olsun. Hepinize.
Bir an olmuş, dağlar kucak açmış, beni bekliyor. Gökyüzü
Evet değerli kardeşlerim, şimdi sözü asıl sahibine bırakıyoruz. İşte belediye başkan adayımız Sayın Ahmet Turgay Ünlü.
bekliyor. Vakit bu vakittir, duramam artık. Gözü yaşlı Kudüs beni bekliyor. Vakit bu vakittir, duramam artık. Gözü yaşlı Kudüs beni bekliyor. Denizlerden karalara, İstanbul'dan Ramallah'a gidip
Sözlerime başlamadan önce hepinizi selamların en güzeli olan Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Esselamu Aleyküm. Ne mutlu bana ki, ne mutlu bana ki doğduğum bu köyde şu güzel insanlarla aynı havayı soluyorum, aynı kıbleye yöneliyorum, aynı peygambere inanıyorum ve aynı Allah'a secde ediyorum. Şükürler olsun Rabbime, hamdü senalar olsun. Şu parıldayan ışıl ışıl gözleri, şu inanmış yürekleri görünce hazır olun diyorum. Rabbimin izniyle otuz bir Mart sabahı bayram var, şenlik var. Gümbür gümbür geliyoruz inşallah.
Vakittir duramam artık. Gözü yaşlı Kudüs beni bekliyor. Denizlerden karalara, İstanbul'dan Ramallah'a, yedi iklim dört kıtaya yazılsın bu şanlı.
Evet, evet, Allah'ın izniyle geliyoruz. Şu Ahmet Fakılı'nın meydanından sesleniyorum. Geldiğimizde biz de bunlar gibi beş sene boyunca yan gelip yatar isek, taş üstüne taş koymaz isek, hiç kimse hakkını bize helal etmesin diyor. Sözlerime müsaadenizle şu şiirime devam etmek istiyorum. Canım sağ oldukça rahmetli babam, yatarsam hakkını helal etmesin. Ak sütün emziren cefakar anam, yatarsam hakkını helal etmesin. Yan gelip yatmak ne kadar acı, artık tüm dertlerin biziz ilacı. Dedem Duru Efendi olsun davacı, yatarsam hakkını helal etmesin. Büyükler bizlere hep şunu demiş: hak doğruya her zaman yardımcı imiş. Burayı belde yapan abim Hacı Memiş, yatarsam hakkını helal etmesin. Selam üzerinize olsun ala alihi. Artık şu köylümün dönsün talihi. Akif Kağan'ın torunu Öksüz Salih'i, yatarsam hakkını helal etmesin.
Dört kıtaya yazılsın bu şanlı destan.
Biz, biz bu yola giriştik, baş koyduk madem ve işte yeminim, işte ifadem. Ahmet, Mehmet, Mustafa, Adem, yatarsam hakkını helal etmesin. Bu fırsat bir daha geçmez ki ele. Sonradan pişmanlık boşa nafile. Ekşi Hoca İbrahim Efendi bile yatarsam hakkını helal etmesin.